Merhabalar herkese. Tarot Delisi kanalına hoş geldiniz. Ee, umarım iyisinizdir. Bugünkü enerjiniz iyidir. Umarım her şey olumlu gidiyordur hayatınızda. Ee, bugün ben e, şöyle bir açılımla geldim. Ee, aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi aranızda var mı? Aklınızdaki kişiyle sizin aranızda üçüncü kişi var mı diye. Açılımı ilk önce karıştırarak yapacağım ve ondan sonra kartları şöyle bir şekilde dağıtacağım ve tekrar sınayacağız. Kartlar bize acaba doğruyu söyledi mi? Şimdi sizden bu kartlara karıştırdıktan sonra beni beğenen herkese, yorum yazan herkese şimdiden teşekkürlerimi söylüyorum. Umarım her zaman beni izlersiniz ve olumlu şeyler duyarsınız. Bu genel bir açılımdır. Kendinize kabul ederseniz edebilirsiniz. Etmezseniz de evrene yollayın. Yani bunu izlemeniz sizinle ilgili olabilir, olmayabilir. Yani kesin diyemeyiz ki bu açılım size mi ait yoksa başkasına mı? Belki sana aittir, öteki kişiye ait değildir. Belki öteki kişiye aittir, sana ait değildir. Eğer sana ait olmadığını hissettiysen bu videoyu terk et canım benim. Başka videolarım da aşağıda bulunuyor. Onları izleyebilirsin. Demek aranızda üçüncü kişi var mı? Aranızda, ah kart attı kendine. Üçüncü kişi var mı? Buna bakmayacağım. Bugün bir de ters çıkan kartlara bakmayacağım. Düz bakacağım ters çıkan kartlara da. Ee, aranızda üçüncü kişi var mı? Erkek olsun, kadın olsun, beni izleyen izleyici herkese bakacağım bugün. Ben, e, benimle, yani buraya odaklanıp direkt tutacaksınız. Benimle onun arasında aklınızdaki kişinin ismini söylüyorsunuz içinizden odaklanarak. Üçüncü kişi var mı? İki tane kart olacak burada. İki kart açılımı yapacağım yani bugün. Şimdi açtık.
Ee, şu an aklınızdaki kişi kendini dışlanmış hissediyor. Ee, reddedilme korkusu var. Ya da bir şeylerin son olduğunu düşünüyor. Şu an parayla ilgili sıkıntıları var. Biraz da bencil kişiliği var. Ee, kendisi çok deneyimsiz, dikkatsiz, sorumsuz, umursamaz, acemi birisi ya da bu kartın başka açılımı tahmin edemiyor bir şeyleri sizle onun arasındaki. Ee, sizinle onun arasında kalp kırıklığı var, incinme var, üzüntü var. Şu an o depresyon halinde korkuyor ve sizin gizli düşmanlarınız olabilir aranızda diyor bu kartlar. Ee, ya da aldatma kartı olarak da çıkıyor. Aldatma kartı olarak da çıkıyor. Ben bugün dürüst konuşacağım. Başka tarotçular gibi yalandan size yok, bunun sevgilisi yok, bilmem ne yok. Bakın kart attı kendini falan demeyeceğim. Ama şu an endişeleri serbest bırakma halinde. Tamamen sakin durulma bir halinde iyileşmeye doğru gidiyor. Kendini tükenmiş hissediyor. Derin düşüncelere kapılmış. Ama bu yakınlarda o kişiden bir haber duyabilirsiniz. Bir hızlanma duyabilirsiniz. Bir hızlanma olacak. Kimse bana, beni izleyen bu kişi, benim izleyicim erkek ya da kadın fark etmeksizin. Herkese aittir bu. Yani genel açılımdır. Uyum sağlama konusunda siz e, karar verin. Cesaretini toplayıp, e, cesaretini toplayıp, enerjisini toplayıp, gücünü toplayıp, kendine inanıp, sabırlı bir şekilde e, bir, e, size bir adım atmak istiyor. Rekabet var içinde. Cesaret ve savaşacağım diyor bu kadın veya erkek için. Bu, bu kişi için, yani sizi için, sizin için rekabet ve rekabet edeceğim diyor. Savaşacağım diyor. Ben diyor üstünüm. Ben bırakmam diyor. Bakalım bırakacak mısın? Üç diyerek vurdum bakın. Evet, kazanacağım diyor ben o kişiyi. Ben diyor kazanacağım. Bakın kupa, kılıç ası çıktı. Kazanacağım diyor. Hmm, kartlar ters gelse de ben yine demiştim, niyetimi öyle tutmuştum da. Yine de böyle okuyayım ben bugün nedense. Güzel geliyor. Bozmak istemiyorum şu an. Kendini hapsedilmiş hissediyor. Ya da gerçekten bu kişi hapiste şu an.
Ya ister hapiste olabilir, gerçekten de hapiste olabilir. Yeniden bir şeyleri inşa edebilirim diyor. Hırs, hırslıyım sana karşı diyor. Ve siz onunla ilgili bir şeye, bir gizemi açacaksınız ya da açmışsınız. Gizli bir bilgi ortaya çıkacak. Aranızda engeller var. Bakın aranızda engeller var. Kavgalar var, anlaşmazlıklar var, tartışmalar var, zorluklar var, savaş var. Mücadele etmişsiniz bayağı. Bir de görüş farklılığı da olarak nitelendirilir bu kart. Bir e, bu kişi kendini biraz beğenmiş, acımasız da bazen davranıyor size, inatçı, bazen kin tutuyor. İyi ama katı bir kişilik. Ee, sonra kendini şu an iyileşme sürecine bırakmış kendini. Güçsüz hissediyor. Ya da bu kartın başka anlamı, kılıç onlusunun anlamı yenilenme, ters düşmüş yenilenme demek, iyilik demek. Ya da siz ya da o, siz muhtemelen ihanet edeni keşfetmişsiniz, edeceksiniz demek. Zor kararlar karşısında kendisi, çelişkili fikirleri var. Kafa karışıklığı yaşıyor şu an ama anlaşma yoluna geleceksiniz diyor. Ve kartlar çok iyi çıktı şu an. Kendisi şefkatli biraz. Bazen çok cömert, sorumlu, güvenilir, dengeli bir kişilik. Sevecen. Zafer ve buluş kartı çıktı. Değnek altılısı. Bakın, değnek altılısı. Bu kart bir ilerleme kartı olarak da e, söylenilir, söylenilebilir. Kendine güven, güvenmiş bir şekilde güzel haberlerle sana geliyorum diyor. Buluşacağız diyor bu kişi. Senden onay bekliyorum diyor. Bak, senden onay bekliyorum diyor. Daralma var içimde. Başarısız hissediyorum kendimi. Sen benim bir fırsatımdın. Şu an o fırsatı kaçırmış gibi hissediyorum. Sana ulaşamamıştım. Ulaşamıyorum. Sen benim ulaşılmayan hedefimsin diyor. Ee, bakalım. Biraz bazen Ee, ya o kişiyle ilgili siz hayal kırıklığı yaşıyorsunuz ya da o hayal kırıklığı yaşadığını düşünüyor. Bence muhtemelen o. Durgunluk var içinde şu an. Ee, bağları kopartmış vaziyettesiniz. Ya da değişim dönüşüm kartı olarak da, yani bir iyiliğe doğru değişim ya da e, bir kötülüğe doğru dönüşüm kartı çıktı. Ölüm kartı bunu söyler. Çünkü bakın burada şövalye at belinde ve bir şeye doğru ilerliyor. Gördüğünüz gibi her etraf ölü cenazelerle dolu. Bu demek ki e, o e, kişi ya etrafında bir şeyleri öldürmüş ya da içindeki hisleri öldürmüş olabilir ama hisler ölür mü? Hayır. Zıtlıklar olabilir aramızda diyor. Hatta ben açık olacağım, ihanet kartı bu aslında. Bakalım siz kendinize uyum gördüğünüz şey uygundur. Yani ben demiyorum ihanet etti bu adam, kesin yargılayamam. Sadece diyorum ki ihanet kartı olarak da dikkatsiz kişilik de olarak algılayın bu kartı. Çünkü burada bir sürü anlam taşıyor. Zor koşullar, dikkatsizlik, zıtlıklar, ihanetler, küçük kazançlar kartı bu. Hani kendinize hangisini uygun görüyorsanız bu cümlelerin içinden onu alacaksınız. Kesin bu adam aldattı bilmem ne boynuzu taktı diyemem. Kimseyi suçlam suçlayamam ben. İçine dönmüş şu an, yalnız hissediyor kendini, gizleniyor. Geri çekilmiş bir vaziyette, endişeli bir vaziyette, zorluk yaşıyor, İç, içinde mücadeleler var ya da sağlığında sorunlar var. Şu an muhtemelen hasta da olabilir. Aksilikler onun peşini bırakmıyor. Ya da bu kart, tılsım beşlisi, yoksulluk, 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 zorluk demek. Bir şeylerde kontrol kaybı yaşıyor. Bir şeyleri erteliyor. Sanki aranızdaki mesafe var, aranızda bir mesafe var ve onu adım atmayı erteliyor. Ama sizi çok merak ediyor ve korkuyor sizi kaybetmekten. Şüpheli, şüphe ediyor sizden. Yine üç kere tık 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 yaptım. Ee, bakın tık tık yaptım. İki tane huysuz kişilik çıktı. Biri kadın, biri erkek. Kötü huylu bir kadın, agresif, huysuz, zorlayıcı, muhalefet, bencil bir kadın.
Ee, bu değnek kraliçesi. Bakın, bilmek istiyorsanız. Değnek kraliçesi ama ters düşmüş vaziyette. Eğer böyle olsaydı o başka. Böyle olsa olduğu için bir şey diyemiyorum. Huysuz, bencil, cimri, kötülük. Ya o kişi materyalist bir insan ya da onun da yanında bir erkek var. Huysuz, bencil, cimri, kötü, kötü, çirkin birisi. Çirkinlik çıkartıyor sürekli. Materyalist, bağnaz bir insan. Kim bu? Ama size miras, zenginlik, kazanç, bolluk, refah, aile, sağlık, istikrarı, güvenlik kartı çıktı. Tılsım onlusu kartı bunu söylüyor. Bakın bir sürü bereket, bolluk şeyleri var üstünde. Yani bu kişinin etrafında mı, sizin mi etrafında bu insanlar, bu kadınla bu erkek? Yani bu kişiyle bu kişi. Tılsım kralıyla değnek kraliçesi çıktı da. Bakalım. Aa, çok güzel kartlar çıktı. Aşıklar. Bakın aşıklar kartı çıktı. Sevinç, başarı, güven, neşe, aydınlanma, maddi mutluluk, evlilik, şanslı evlilik çıktı. Peki bu kişiyle mi? Evet. Otoriter, güçlü, korumacı, bir şeyleri gerçekleştireceğim diyor. Bak ben diyor, evlenmek istiyorum senden ve bunu gerçekleştireceğim diyor. Otoriter bir insan. Yetki, irade bende diyor. Peki o kişiler kimdi ya? Kafamı karıştırdılar. Ee, cesur bir insan. Ee, sizi kaybettik, kaybettiği için kendini yenilmiş hissediyor. Hüzünlü şu an. Aksilik olmuş diyor. Yani bu aksilikler bizi niye bırakmıyor diyor. Ee, kararlı bir şekilde ve de kendisi çok yetenekli bir insan, güçlü bir insan. Cazibeli, yakışıklı, özgüvenli bir insan. Durgunluk var içinde, sakinlik var. Cesaretsiz şu an. Şu an cesaretsiz bu kart. İnatçı, güvenilmez, tembel, cesaretsiz, sıkıcı, durgunluk. Zayıflık gösteriyor şu an. Üzüntü yaşıyor. Geri çekilmiş bir vaziyette, umutsuz vaziyette şu an. Ama Kupa ikilisi. Bakın çıktı. Sizi seviyor. Aşk, ilişki, evlilik, uyum, denge, çekicilik, her şey var. Beraberlik düşünüyor size. Ee, anlaşmazlıklar olmuş evet aranızda. İhanet mi olmuş, aldatma mı olmuş, olumsuzluklar mı olmuş, çatışma mı olmuş, rekabetçilik mi olmuş? Onu tam söyleyemem. Kart bir sürü anlam taşıyor. Bakın hemen aldatmayı alıp da kendinize çekmeyin. Belki başka bir anlam taşıyordur. Bu birkaç tane anlamını söyledim size. Oradan size uyum olan şeyi alacaksın. Geç e, davranacak. İhtilaf var. Kendinden emin, cesaretli bir şekilde, korkusuz bir şekilde e, agres şu an etrafa saldırmış vaziyette, yani korkusuz bir şekilde, cesaretli bir şekilde adım atacak ama gecikmeler olacak.
Anne.